Evet, burası Şehitler Abidesi ve çevresi diyebileceğimiz oldukça geniş bir alan. O arasından geçerek geldiğiniz bu kırmızı zeminin etrafındaki mermer yapılar mezar değildir. Bunlar kitabe dersek daha doğru. Çünkü o kırmızı zeminin her bir tarafında 18'lerden toplam mezar taşı biçimdeki her bir kitabede 36 şehidimizin adı yazılıdır. Toplamda ise 60 bin yakın 59.890 küsür şehidimizin adı yazılı burada ve alfabetik sıraya göredir. Şuradan işte Adana'dan başlar. Oradan Zonguldak'a doğru gider alfabetik sıraya göre. Bunlar şehit mezarı değildir ama gerçek bir şehit mezarı var. O da bakın şurada. Meçhul asker. Size kısaca ondan söz edeyim. Savaş sırasında bir Avustralyalı asker, ki biz onlara Anzaklar diyoruz. Anzaklar bu İngilizlerin sömürgesi olan Avustralya ve Yeni Zelanda'dan gelen askerlere verilen ortak isimdir. Australia and New Zealand Army Corporation kelimeleri başarılıdır. Anzak. Anzaklardan biri bir askerimizin başını keser ve gizlice ülkesine götürür. Evinde de saklar. Yıllar geçer, bu asker yaşlanır, hastalanır. Eşini ve çocuklarını çağırır, der ki, size Çanakkale'den bir hatıra getirdim. Tavan arasındaki sandığın içinde ben öldükten sonra bakarsınız der. Tamam derler. Adam öldükten sonra bakarlar ki bir insan başı.
Daha sonra olay basına yansır. Devletimiz diplomatik yolla ister bunu ve orada yapılan bir askeri törenle Türk bayrağına sarılı bir tabutun içinde bize 10 Mart 2003 tarihinde teslim edilir şehidimizin başı. 18 Mart 2003'te de buraya gömülür. Yani şehidimizin başıyla gövdesi 88 yıl ayrı kıtalarda durduktan sonra ayrı topraklarda bir araya gelmiştir. Tabii biz gövdenin nerede olduğunu bilmiyoruz ama buralarda bir yerlerde. Bakın bu aslında savaşın insanları ne hale getirdiğinin de bir göstergesidir. Bir Anzak askeri savaştan sonra hatıratında şöyle yazıyor. Bugün sizi oraya götüreceğim, Anzak Koyu'na gideceğiz. Onların ilk çıktıkları yerde, karaya çıktıkları yer. Diyor ki biz diyor gemilerden filikalara bindik. Büyük kayıklar var. Filikalara bindik. Kıyıya çıkarken bizden önce çıkan arkadaşlarımızın diyor cesetleri dönüyordu filikalarda. Gemiye getiriyorlar. Dehşete kapıldık. Ve ölümü ilk defa orada gördük. Orada tanıdık. Ama diyor bir süre sonra savaş bizi öyle bir hale getirdi ki süngü hücumuna kalkıyoruz. Süngü dediğimiz o büyük bıçaklar biliyorsun. Tüfeklerin ucuna takılır böyle. Şişlemek biçimde birbirini öldürmek. Savaşın en dehşetli tarafıdır o süngü hücumu. İşte bu süngü hücumunda diyor saldırıyoruz karşı taraf. Vuruyoruz, öldürüyoruz. Bakıyoruz yaralılar kalmış, gidip onları da öldürüyoruz. Yani insanlık suçu. Ama ölüyü gördüğü zaman korkan adam bir süre sonra yaralıları bile öldürecek kadar vahşileşiyor. Belki buna biraz da öyle bakmalıyız. Bu şehidimizin başını götürmesi. Bakın bir de şurada kitabı var. Size kısaca da ondan söz etmek istiyorum. Çok önemli çünkü. Böyle karşılıklı olması da aslında iyi olmuş. Burada söyleyeyim, geçerken bakarız. Güneşi kullanalım gölgeye girmeden. 1934 yılı. Ülkemiz aleyhine dünyanın birçok yerinde bu Avustralyalı ve Yeni Zelandalı kadınlar gösteriler yapıyorlar. Söyledikleri şu: Çanakkale'de Türkler bizim eşlerimizin, çocuklarımızın, evlatlarımızın mezarlıklarını tahrip ediyorlar. Mezar taşları kırıyorlar. Hatta mezarlarını açıp kemikleri sağa sola saçılıyor. Yani bizim evlatlarımıza hakaret ediliyor derler. Çok büyük bir suç. Çok yaralayıcı bir şey böyle bir şey. Bunun üzerine Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal İçişleri Bakanı Şükrü Kaya'ya, Şükrü der, git bunun böyle olmadığını söyle, hepsinin olduğu bir yerde.
Ve bizzat Mustafa Kemal'in yazdığı bir bildiriyi Şükrü Kaya eliyle bu insanlara duyuruyor. Bakın, İçişleri Bakanı'na okutmuş olması bile bir mesajdır. Ne demek bu? Bu topraklar benim. Ben bağımsız bir devletim ve bu topraklar benim, İçişleri Bakanı karışır demektir. Ve sonrasında gerçekten Mustafa Kemal gibi hayatının büyük kısmı savaş alanlarında geçmiş bir adamın yazdığı bildiri. Böyle bir bildiri olması hakikaten çok manidardır. Aşağı yukarı şunlar yazar. Bu topraklar üzerine kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir ülkenin toprağında huzur ve sükunet içinde yatmaktasınız ve bu böyle devam edecek. Evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Sizin çocuklarınız vurulup toprağa düştüğü andan itibaren bizim şehitlerimize yan yana koyun koyunadır ve artık onlar da bizim evlatlarımız olmuştur. Yani biz mezardaki adamdan intikam alacak kadar alçalmadık der. Biz onları öyle görüyoruz. Ölünceye kadar düşmanımız da öldükten sonra bitti. Çok etkili olur bu bildiri. Ve söz konusu olan gösteriler yavaşlar yavaşlar ve sona erer. Yani aslında kendi milletinin, kendi insanının çıkarlarını korumak da sanıyorum böyle bir şey. Kırmadan dökmeden. Burada kitabede o yazıyor. Şimdi beraber meydana kadar gidelim. Kısa bir açıklamadan sonra serbest zaman vereceğim size. Biraz geniş bir alan rahatça dolaşırsınız.